Evet, şu anda bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bu direksiyonu sıfır almışlar herhalde. Bana öyle geliyor. Sıfır gibi duruyor.
Sizi boyadım.
Yani çok güzel bir şey oldu. Evet, direksiyondaki bütün çizikler, hatalar gitti. Sıfır direksiyona kavuşmuş bulunuyoruz. Direksiyonu işaretlememiz gerekiyor. Burada sökerken soketleri de sökmemiz gerekiyor. İlk amaç gösteriyorum. Bunları boyarken ben genelde söküyorum. Şu anda direksiyonu boyamış bulunmaktayım. Aynı zamanda şu anda el freni de boyadım. El freni sökmeden boyadım. Vitesi sökmek basit. Vites kolunu şunu çevirerek sökebiliyorsunuz. Lazım olan zımparamız, keçe diyoruz biz bunu. Sünger ve boyamız. Bu kadar basit bir şey. Arkadaşlar direksiyonu boyadık. Direksiyonu nasıl söküleceğini göstereyim size şu anda. Şurada arkada bir delik var. Buradan airbag'in mandalını yakalamanız gerekiyor. Bakın. Yakaladığınız zaman şu şekilde vurduğunuz zaman airbag açılır. Daha sonrasında burada soketi var, burada soketi var. Burada da direksiyon işaretlememiz gerekiyor söker. Evet, montajımızı da yaptık şu anda. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Bakıyoruz. El freniyle farkı görüyor musun? El freni de boyayalım. Dayı sen istiyorsunuz, ayıp ediyorsun. Yaparız ya. Ama çok güzel oldu ya. Çok beğendim.